Kız Bahar.
Ha.
Ay sen de iyice evde kaldın ha.
Ablacığım ne diyorsun sen ya?
Ya şurada aşıklar ağacı var. Gidip niye dilekte bulunmuyorsun?
Ya saçma saçma konuşma. Aşıklar ağacı da neymiş ya? İşim olmaz benim öyle şeylerle.
Kızım bunca zaman aşıklar o ağacın altında buluşmuş. Kavuşamayanları kavuşturuyor. Zamparaları eve bağlıyor. Sen de bir dilek tut. Ne olacak? Taş attın da kolun mu yoruldu he?
Bak benim sinirim tepeme çıkmak üzere. Hadi ablacığım bak. Sen yoluna, ben yoluma. Hadi ablam.
Merhaba abla.
Ha, merhaba.
Ben Ludmila.
Ne güzel bir ismin varmış. Ben de Naciye. Söyle Ludmila.
Ya ben kulak misafiri oldum. O aşıklar ağacı kocaları eve bağlıyormuş, öyle miymiş?
Bağlar, bağlar. Hem de gemici düğümü gibi bağlar.
Ay, benim kocamı yılan gözlü bir kadın kaptırdı. O kadından kurtulup kocamı eve bağlamak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim?
Kocanın kafasından 3 tel saç kopar. Bir beze bağla, aşıklar ağacının dibine göm. Kocan evden çıkmaz olur.
Ay, nerede o aşklar ağacı?
Buradan dümdüz gideceksin. Bir üst mahallede kime sorsan söyler.
Ay çok teşekkür ederim Naciye abla. Ben hemen gidip bunu yapayım.
Tamam, güle güle.
Bakar mısınız? Burada bir aşklar ağacı varmış. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Tabii. Bak şuradan git, iki sokak sonra sağa dön. Orada büyük bir arsa var. Gidince görürsünüz zaten.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağacı bulursam, sonra da saç telleri alırsam bu iş tamam.
Ya kızım sen niye zırt pırt geliyorsun bu dükkana ya? Git otursana evde işte düşün, hatırlamaya çalış şunu.
Şevkat, eve geri dön. Sen buradayken ben çok üzülüyorum. Yani söz veriyorum, Esin'in yanında kalacağım. Ama seni geri kazanmaya kadar elime gelen her şey yapacağım. Onu böyle bil.
Geri kazanmak mı? Geri kazanmak için daha önceden beni kazanmış olman gerekir. Ama öyle bir şey söz konusu değil, mümkün değil yani. Çünkü benim buramda başka biri var, anlatabiliyor muyum?
Ben kolay kolay pes etmem.
Arkadaş nedir bu ya? Resmen Şevkat'in maceraları son hız devam ediyoruz ya. Şu. Koş şuradan bana bir şey yap gel oğlum hadi.
Ah! Ne yapıyorsun ya?
Böcek vardı, onu çıkarttım.
Ya bırak, çıkartma böceği möceği. Allah ne karışıyorsun benim böceğime ya? Dokunma bana. Hayret bir şey ya.
Uf ya, bana 3 tane lazımdı. Üf, neyse. Aa, ya inanmıyorum, bu da gitti. Şimdi yeniden kopartmam lazım. Şevkat, senin saçları çok uzadı. Uçları kırık ama ben düzelteyim.
Kız dur, ne yapıyorsun? Korku filmi gibi geldin, dikildin başıma. Yok tamam, yok istemem. Benim zaten kendi berberim var. Yıllardır ben ona tıraş olurum. Başka kimseye ben saçımı elletmem. Ha çok yardım etmek istiyorsa şu zobaya bir iki odun at. Çünkü biraz böyle hasta oluyor gibiyim ya.
Ama ben çok iyi bir berberim. Memlekette kursa gittim ben. Sertifika bile var.
Yok, hayır diyorum bak, hayır. Hayırdan da anlamıyorsun ya. Allah Allah. Kızım sizin orada hayır ne demek?
Hayır, ne demek?
Net.
Hı?
Tamam işte ben de sen çok net bir şekilde net diyorum. Yani hayır.
Aa, daha diyeceksin, daha. Evet demek.
Sen beni daha tanıyamamışsın kızım. Ben de laf bir kere ağızdan çıkar. Net.
Neyse ben gideyim sana ıhlamur yapayım. İyi gelir.
İyi. Ya.
Şevkat, ıhlamur hazır. Şevkat?
Ne yapıyorsun sen ya? Yaklaşma Şevkat'e.
Ya. Tövbe ya Rabbi ya. Ne oluyor ya?
Ne bileyim ben ne oluyor, elinde makasla böyle sinsi sinsi yaklaşıyordu sana, öldürecek miydi, ne yapacaktı?
Öldürmeyecektim. Sadece biraz kesecektim.
Sen iyice çıldırdın ha. Vallahi billahi ya bir tutturmuş. Yok ben berberim, saçını keseceğim, saçın uzamış bilmem ne ya.
Ne münasebet ya? Sana mı kaldı Şevkat'in saçını kesmek?
Ben berberim.
Berber falan değilsin sen. Sen ayaklı felaketsin ya.
Şunu da ben bir alayım da kaza bela çıkmadan. Hadi. Ben biraz şeyim, kötüyüm. Kırgınlık var biraz şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.